J H C Beats.
Evet arkadaşlar, şimdi level alacağız. doksan dokuz, yüz on level olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım. yüz on üç az kaldı. Ne sanıyorsun sen kendini ya? Şunu keserek. Jotun, hadi bakalım Jotun'a girelim. İşte maviler böyle oluyor. Çoğunluk mavide çok velet var ama yapacak bir şey yok. İşlerinden iyi insanlar da var. Yapıyorlar işte bazen. Biz o canlı gitti yarısı. Evet, bir bakalım kaç kavuruyoruz zihinsel olarak. bir sekiz yüz, bir dokuz yüz, aman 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 öleceğiz, kaçalım. Bizi teklemesin. Oo, gittik. Yeşil iksir. Bakalım kaç tane? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on tane atsın.
beş. Jotun T R'ye bizi öldürsün bakın. O zaman dokuz attı. Eldiven takalım. Zaten yak, yak düşürme var zaten, bir de şunu çeksin de abi bizim. Hemen şuradan da ekstra bir şey alalım. Altın şans parası. Bunu da takarız az sonra. Petlerimizi çağıralım. İkisi de yanımızda güzel yeşil iksirimizi basalım. Eldiven takalım. Şunları yapışalım hemen. Yani fena değil ama zihinsel biraz zorluyor gibi ama bilmiyorum. Zihinsel yapar mı yapmayayım mı acaba? Yapılmaz gibi. Çoğu arkadaşım öyle söylüyor ama zihinsel yapar mı olmaz. Yani bedensel yapar mıyım pek emin değilim de. İki masraf olacak öbür türlü. Yani yavrucuk ayrı. Yan karakter de olabilir ama. Şifacıları temizleyelim bir güzel. Güzel gitti. Teklemeyelim. Tek yemeyiz aslında ama. Bayağı rüzgarımız var çünkü. Bunlar da ardı ardına maşallah.
Zor keseceğiz. Zehirimiz şu şekilde ama otuz yedi ort. Beraber iyi keseriz daha hızlı. Bir vuruşu bir on K yemişlerdir. Güzel. Jotun dayı. Oo, tekledik. İleride bakalım Zodyak ama alınca daha iyi vururuz. Yakutumuz. Hadi dayı, Ali dayı. Dayı teke gidiyoruz ya. Evet, sonunda mor parça. Küpe de çıkmamış. Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle bir itemize element atacağız. Lonca değişikliği yapacağız mele için. Bakalım ateş, umarım iyi bir oran gelirse güzel olur. Ortalaması pek yüksek değil ama bizim işimizi gayet görür. Olmadı. Ne yapalım? Sağlık olsun. Hemen savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şuradan da bir üç yüz madalya aldık. Başarısız. Şansımız yokmuş. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi balık sandığı açacağız madalya için. Bakalım bize bir madalya verebilecek. Umarım verir. Sağ olsun arkadaşımız yardımcı oluyor bu konuda. Bir efsun nesnesi çıkmadı. Yani efsun çıktı. Bakalım.
Bir tane daha beşli aldık. Bakalım bunlardan neler çıkacak. Kritik. Topaç. Tecrübe yüzüğü. Güzel. Yani ben bu kadar uğraştıracağını düşünmüyordum. Siyah at. Siyah at. Güzel. otuz günlük. Atlarımızı depoya koyalım. Hadi bakalım. Bismillah. Kritik. Sanırım bugün çıkmayacak. Yemin etmiş gibi çıkmamaya. E, yemin ettin değil mi kardeşim? Çıkmamaya bugün. Güzel. Tecrübe puanı. Yani aslında bunları kendiniz yapmanız sürece pazardan almak çok iyi bir şey değil. Çünkü çıkmıyor. Bakalım arkadaşımız biraz daha açmamızı söyledi. Bakalım. Çok zorladı ya. Önceden daha çabuk çıkardı. Bakalım. Derece iyi. Hızlı. Hah, iyi var üstüne ekleniyor yoksa çıldıracak.
<laughs> Çok seri açtık. <laughs> Siyah at. Siyah at. İki tane alsam yeter arkadaşlar. Ve sonunda on beş günlük atlar. on beş günlük at. on beş günlük at. Bu kadar atı ne yapacağım bakalım. Bakalım bu kadar atı ne yapacağız. on beş günlük atlar doldu taştı. Bunu alalım. Burada da bir tane at. Uf, uf. Bunu da buraya koyalım. Bir açım. Bakalım. Bu pelerinin de sağ olsun arkadaşımız birazcık bize yardımcı oluyor. Destek oluyor. Buradan da teşekkür ediyorum. Bir de bir arkadaşımız vardı, bana antika vermişti. Şu arkadaşımız, şu arkadaşımız da bize bir tane antikada yardımcı oldu. Teşekkür ederiz ona da buradan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifli bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Petimizi çağıralım. Biz pek vuruş yapamayız diye düşünüyorum ama bakalım bir simyasız. Evet, iki K iki K. <laughs> Annem baskın veriyor habire. on bir K güzel vurduk. iki buçuk K üç K artıyla iyi oldu gerçekten. Daha seri kesebiliyoruz gibi. Jotun dayı buna toprak istiyor. Toprak. Ork efsunu istiyor. Bakalım. Buradan çıkalım hemen. Tehlikeli bölgeden. Üstümde ork efsunu bir kalkan da yok zaten. otuz şöyle. Birlikte de altı var. Bakalım arkadaşlar, az kaldı. Biz on üçten sonra yakında Meleğ'le başlayacağız. Leyla alalım şuradaki. Leylak önemli bir bitki çünkü. Şuraya bir ruh vuruşu değdirelim. <laughs> on K dokuz K. Düz vurmak daha iyi oluyor. Ama öleceğiz gibi. Jotun dayı bize şöyle yukarı çıkalım bir. Jotun dayı bizi kesme. Ucundan döndük. Ama şimdi kaçalım kaçalım.
İkinci şifacılar da geldi. Son iki tane kaldı. Ondan sonra şifacı yok. Bakalım. Şu envanteri de atsam iyi olacak değil mi? Tık tık tık. Jotun dayının canı güzel azalmış. <laughs> altı yüze atmaz ya o kadar. altı on. Ejder falan atıyor diyorlar ama. <laughs> Evet. Üçüncü şifacılarımız da geldi. Jotun aslında iyi bir boss ama iki saatte bir oluyor. En güzel Hydra boss'u. İstediğin zaman gir çık yap ama Hidralıkta aşırı yani iyi bir tembelin olacak, simyan olacak. Bakalım ileride yapabiliriz umarım. Emin değilim. En fazla otuz M atar herhalde. Bilemiyorum ama. Tabi arkadaşımızda ya itemler varsa orası ayrı tabi. Ruh vuruşumuz gelmemiş daha. G iki yaptık ondan. Müzevileri sekiz tane var. sekizden sonra okuyacağım. Ya da ondan sonra zaten ruh taşları altı yüz K filan ucuz şeyler. Misilleme okudum dün. Müzeviyle sonuç yok, tık yok. Evet, kesiliyor artık, kesil kardeşim. Güzel. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sandık attı. Çok güzel. Bakalım Yang evet, ne kadar atmış? otuz iki, otuz dört oldu yirmi sekizden. otuz beş amandı. yedi M para attı. Olsun, hiç yoktan iyidir. yedi M, yedi M. Üstüne de iki jotunla iki Bagjonoma sandığı alacağız. İyi, hiç yoktan iyidir. En azından Razadorja gibi masraflı değil, sandıklar daha iyi para yapıyor. Herkes şehir atmış. Ben de şehir atayım.
Evet arkadaşlar, burada sonlandıracağız videomuzu. Arkadaşımıza yazalım. Elinize sağlık diye. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. İki jotunla iki bakçı alacağız. Umarım çarımızı yüz on beş yapabiliriz. En kısa sürede. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, şimdi şuradaki sandıklarımızı açacağız. Bakalım bir kahramanlık madalyası bize verecek mi? Video eğilken de sekiz tane falan açmıştım sanırım. Bir cevap var yanımızda. Bakalım onun şansına bir madalya atar mı bize? Şuradan bilgiden bakalım. Madalya. Çok güzel ya. Çık be kardeşim ya. Çık be. İki tane üstesine çıktı. Güzel. Bir efsunumuz çıktı. Bu da güzel. Ben de sen şunu okuyalım. Sizinle beraber güçlü beden okuyalım bakalım. Tamam olsun. Bunları atarız depoya. Bu kaldı sadece elimizde arkadaşlar. Bakalım hayırlısı bir şey olursa tekrar açarım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşımıza arttırma atacağız. Buraya koyalım. Bakalım. Umarım yanmadan ekleyebiliriz. Arkadaşım muhabbetim oldu yani herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hepsini vereceğini ümit ediyorum paranın. Arkadaşların birazcık çok pahalı buldu ama yapacak bir şey yok. Şu anda hiçbir event yok. Ay ışıkları da pahalı. Yani çoğu şey pahalı. Simya da pahalı. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımıza arttırma kağıdı atacağız. otuz M'den. Umarım yanmaz. Bakalım inşallah yandı. Yani şu an ihtiyacımız olmasa arkadaşlar pek bir şey almam ama ateş ayakkabısı alacağız. Sağlık olsun. Geçmedi. Ne yapalım? Arkadaşlar şimdi ruh taşımızı aldık. Bakalım. Hop. Ödülümüzü alalım. Bakalım bize ne verecek. elli saldırı puanı. Çok güzel olacak arkadaşlar bu. elli puanımız gayet güzel. Açalım. Ruh taşı. İhtiyacımız olan bir şey gerçekten yani. Evet, yanıp sönmeye başladı arkadaşlar. Evet, serkomuzu verelim. Geçti arkadaşlar yirmi dört tane. yüz on bir level olacağız arkadaşlar. Az bir süremiz kaldı. Tekrar görüşmek üzere.